Güvercinim süt beyaz, güvercinim süt beyaz, yine geldi bahar yaz. Hadi gel oynayalım, kırlarda buluşalım, dağ tepe aşalım, çiçek çiçek açalım. Güvercinim süt beyaz, güvercinim süt beyaz, yine geldi bahar yaz. Hadi gel oynayalım, çimenlere koşalım, ağaçlara çıkalım, hop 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 zıplayalım. Güvercinim süt beyaz, güvercinim süt beyaz, yine geldi bahar yaz. Hadi gel oynayalım, tarlalara koşalım, gelinciklerle konuşalım. Haydi gel sen benimle, biz arkadaş olalım, sevgimizi paylaşalım. Keşke yaz hiç bitmese, oyunlarımız hep sürse.